Evet arkadaşlar, şimdi hepinize merhaba. üç sene önce diktiğimiz fındıkları dipleri çok otlanmış. Onları temizliyoruz. Bayağı bir ot var. Şimdi başlıyoruz temizlemeye, nasip olursa temizleyeceğiz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Otlar bayağı bir sarmış. Temizlememiz lazım ki büyüsün. Yoksa ot diplerini sardı mı iyi olmaz. Attığımız gübrenin de gücünü otlar almasın diye mecbur temizliyoruz tabi. Tabi arada bu salyangozlar çıkıyor. Bunları bu zamanlarda toplayan oluyor. Biz toplamıyoruz. Hafif çapa kazmasıyla da böyle diplerini yumuşatıyoruz ki yağmur yağdı mı güzel diplerine çeksin. Arkadaşlar bu aynı bir bebek gibidir, çocuk gibidir. Yeni dikilen fındık. Eğer bakımını yapmazsan mucurum olur. Dibine yapışır ve tabi sağlıklı olmaz. Ama gördüğümüz gibi oralar çok güzel. Şuralar mesela yeni dikmişiz, oralarda süper. Evet. Oraları temizledik.
Gördüğünüz gibi. Yani bunu arkadaşlar bakımı yapmasak bu fındık böyle olmaz. Az önce söylediğim gibi. Yani diktiğimiz zaman bebeğe nasıl meme süt verilir de büyürse bu fındık da aynı bebek gibidir. Bakmak gerekir. Bakılmazsa diken sarar, otlar içinde büyür, fındıklar kuruma yapar. Evet, bu aşağıda görünen buraları hep temizleyeceğiz nasip olursa. Şu görünen taraftan üstü çakıldak fındığı. Ha, şurayı gösteriyorum mesela, şurası. Oradan yukarı çakıldak. Şu altta hafif büyük olanlar Giresun fındığı. Onlar bir sene bunda, yani onlar beş senelik. Bu, bu yıl üç sene doldu. Dördüncü yıla giriyor. Devam ediyoruz işte. Tabii mecbur bakacağız artık. Aşağıda bahçemizde gözüküyor. Ereğini falan diktik bahçenin. Yağmur yağdı. Fasulyesini dikemedik. Onları da dikeceğiz. Hafiften hava güneşlediği zaman. Evet. Bu arada bahar güzelliği çok muhteşem bir güzellik sergiliyor. Çiçekler falan her taraf sarmış. Sarısıyla, papatyasıyla her şey güzel. Şöyle fındıklığa bir bakıyoruz arkadaşlar. Mayıs ayı geldi tabi. Mayıs'ın yarısı da oldu. Fındıklara bir bakalım, fındık durumu ne diye bakıyoruz. Evet, bunlar küçük fındıklar tabi. Bunlar da şunda gözükmüyor mesela. Bunda hiç fındık yok. Evet. Bunlar da pek olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Bu fındık, şu çakıldak. Bunda da bir şey gözükmüyor. Evet.
Şu ocak biraz büyük gibi, bunlara bakalım. Büyük fındıklarda sanki bu sene daha iyi var arkadaşlar. Bunlarda pek gözükmüyor. Evet. Hala baktık, hiç fındık göremedik. Yer yer değişiyor işte arkadaşlar. Burası bir sırt üzeri. Fazla rüzgar, soğuk alıyor buralara. Karşılarda fındık hep olduğu gibi. Evet. Yani buralar böyle küçük tabii fındık daha. Küçük fındıklarda pek gözükmüyor. Aynı zamanda burada soğuk alan. Hep soğuk oluyor tabii. Haliyle fındıklarda da soğuk oldu mu pek olmuyor. Evet, bunlar da <clears throat> hiç gözükmüyor fındık. Evet. Ama fındığın manzarası, her şeyi çok güzel. Tabii fındık daha ufak. O yüzden pek olmuyor. Büyüdüğü zaman buralarda da olacak inşallah. Evet. Önceden buralar hep hayvanları otlatırdık arkadaşlar. Yani bu fındıklar bizim çocukluk zamanımızda yoktu. Buralara bayır deriz mesela, malları saldım bayıra, Mevlam kayıra diye bir söz var ya. İşte böyle buralarda sabahtan akşama kadar hayvan beklerdik. Şimdi özlüyoruz o günleri tabii. Haliyle bu zamanın çocukları böyle şeyler yapmıyorlar. İnternette u yanda bu yanda biz ta akşama kadar çalışırdık. Akşama yarım saat kala çıkardık evden, işten.
Doğru, burası bizim evden mesela dört beş kilometre uzak. Buradan daha şu tepeyi mesela aşardık. Aşağısında buranın bir düz var. Oraya top oynamaya giderdik. Zaten takımı kurup başlayana kadar akşam ezanı okunurdu. on dakika, yirmi dakika top oynardık. altı yedi kilometre yeri yorgun yorgun, tabii yorgun dediğim yani çalıştığımız, çalışır çalışır gelirdik. O zaman yorgunluk falan bilmezdik. Şimdi iki adım atıyoruz, başlıyoruz yorulmaya. Ama bu zamanın çocukları böyle buralarda top oynamıyorlar. Halı saha, o yanda bu yanda, boş zamanları internet, telefon. Yani bilmiyorum ne söyleyeceğimi de pek bilemiyorum ama durum hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Düzelir inşallah diyoruz ama yani inşallah böyle yani garip bir zamandayız. Rabbim yaşantımızı ve sonumuzu hayırlı eylesin. Evet arkadaşlar, yöremiz Karadeniz'imizin sarp kayalıkları da var. Yeşil alanlar içinde, orman içinde. İşte şu alanlar sarp kayalık, orman içinde, tamamen yeşilliğin içinde güzel bir görüntü veriyorlar. Yani bizim Karadeniz'imiz her yönüyle güzel arkadaşlar. Dağı, taşı, ormanı, yeşili, üstte mavisi, deniz mavisi, gök mavisi, bulutlarıyla beraber her şeyiyle güzeldir bizim Karadeniz. Evet. Gezmekle ve bakmakla doyulmaz yani bizim buralara. Evet, üstü mavi, altta deniz mavisi, yeşilim dağlık alanlarıyla beraber adeta cennetten bir köşe Karadeniz.
Şu vadiye bakar mısın? Buradan yukarı. İnsan baktıkça duygulanıyor. Bir başka yerlere sanki götürüyor insanı. Yeşilim dağlık alanlarda koyun sürüleri yeşil güzelliğe bir başka güzellik katıyor arkadaşlar. Muhteşem bir güzellik. Şu yukarılarda sarı orman gülleri, Tekeköy mağaraları, Arkeoloji Vadisi, piknik alanına bakıyoruz. Tam karşıdan, tepeden. Evet, şuralarda Kamelya şeklinde piknik alanı ve arka tarafında ızgara falan yapma yerleri var. Burası yaz aylarında gerçekten gelinip gezilmesi, görülmesi değer bir yerdir. Aile bahçesi olarak sıcakta, güneşte hafta sonlarında gezmek için ideal bir yer. Evet. Aynı zamanda burada çocuk Tekkeköy Belediyesi'nin yapmış olduğu çocuk parkı da var. Siz ızgaranızı, mangalınızı hazırlarken çocuklarınız da parkta oynayabilir yani. Tam manasıyla mükemmel bir yer. Gezmek için, piknik yapmak için. Medeniyetin doğduğu şehir Samsun ve Tekkeköy ilçesi bu Tekkeköy mağaralarıyla güzel bir yerdir. Karşılarda eski zamanlara ait heykeller var. Buradan gözükmüyor, şu aşağıda daha güzel heykeller vardır. Eski mağara adamlarını falan gösteren. Burası müze zaten. Evet arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yer. Tekkeköy'den geldikten sonra Çınaralan köyüne çıkarken hemen yolun sol tarafında.
Kolay bulunan, güzel gezilmesi gereken yer. Şurada bu merdivenleri daha yeni yaptılar. Bu merdivenler böyle yukarıdaki mağaralara doğru kolay çıkılsın diye. Önceden yasaktı oralara çıkmak. Çünkü uçma tehlikesi vardı insanların. Şimdi ama merdivenlerden kolayca artık çıkılabilir. Evet arkadaşlar, sizlere Tekiköy mağaraları, arkeoloji park alanını, piknik alanını göstermeye çalıştım. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.